Bugün sizlerle Sniper üç D oynuyoruz. Az önce bir tane video çekmiştim. Bir sıkıntı oldu. Şimdi yeniden çıkıyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başlıyoruz. Şimdi bakalım şimdiki suçlumuz ne? Aranan suçlu. Ne haber? Buralarda. Aha da burada. İşte bu. Tabii bu. Çantasından vuruyor, ölüyoruz. Yani çantasından vuruyorum, ölüyor. Çok saçma. Ama güzel. Pardon arkadaşlar. Bir saniye. Şu şurada kalsın. Benim bu silahım var. Ah, yanlış yere girdim. Yanlış yer. Yanlış yer. Yükseltecektim. Ama dürbünü. Ya ya ya. Bekle. Mehmayı. Namlu ağzı. Üç yüz binekle yükseldi. Bir bakalım başka. Tamam, tek bu yükseltiliyor. Yükseltelim biz de. Hiçbir şey anlamadım. Neyse başlayalım. Hmm. Bu. Aa. Aa. Neyse donanalım. Hmm, neymiş? Soyu tehlikeli olan türler. Bir bakalım. Bakalım. Evet arkadaşlar. Başladık. Neredesin? Buluşan iki adam. Siz misiniz ha? Siz misiniz? Hangisi ama? İkisini de öldürdüm. Evet, doğruymuş. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bir mermiyle ikisini öldürdüm. Çok saçma. Ama güzel, altı bin verdi. Uuu. Evet arkadaşlar, sizle tanıştırmadığım bir kardeşim var. O da şu an yanımda. Harun, se Harun seslen bakalım.
Hello.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada. Aha, düşman safraların ardında. Ne düşünüyorsun Harun?
Çok güzel olacak düşünüyorum arkadaşlar.
Hmm. Ne? Polisi koru. Sen misiniz? Siz misiniz? Evet, sizsiniz diye duydum da. Hah, polis kaçıyor. Bir bakalım diğeri neredeydi? Polis. Diğeri burada. Tamam. Başka? Başka nerede? Aha burada. Bu da son mu? Hayır. Aha. Siz kaç kişisiniz lan? Burada bir kişi daha vardı. Oğlum bunlar kaç kişiler? Başka görebiliyor musunuz arkadaş? Harun? Nerede? Ardından yakalanmadın değil mi? Orada. Nerede bu son kişi ya? He, kazanmışız. Aha, bu sefer yedi bin verdi. Uy, bayağı para veriyor değil mi Harun? Bayağı bir para veriyor değil mi Harun? <gasps>
Evet arkadaşlar, bayağı para veriyor değil mi abi?
Evet Harun. Bekleyin arkadaşlar. Heh. Göreve başla. Oo, bayağı bir şey atlatmışız. Ben bunu çok seviyorum. O helikopter yer var ya. Çok iyi, çok iyi seviyorum.
Evet arkadaşlar, işte abim helikopterli yeri çok seviyormuş.
Evet arkadaşlar. Ne lambam. Tamam, patlattım. Bunları mı vuracağım şimdi? Evet, sizde çünkü silah var. Zaten ben hep kafadan vuruyorum oğlum. Gördüm Harun nasıl vurdum hepsini.
Evet.
Hepsi de beni arıyordu.
Nasıl?
Kaç? Oo, yedi bin.
Evet, seni arıyor.
Aha, sekiz bin.
Seni arıyordu. Hem de bayağı para veriyor değil mi?
Hı hı. Ah, bu ne?
Ne?
Bu ne?
Siyah mı?
Evet, silah da.
Ama nasıl bir siyah?
Ama bizim şeyimiz yok.
Elmasımız.
Elmasımız yok. Oo. Elmasımız olsaydı arkadaşlar bunu alabilirdik. Ama yok. Bayağı bir paramız var ama. Değil mi Harun? yirmi iki bin var.
Evet arkadaşlar, bayağı paramız var ama
Aha son. Harun bu çok iyi.
helikopterli yere geldik işte arkadaşlar.
Bak bu çok iyi. Helikopterden vuruyoruz galiba arkadaşlar. Tam olarak bilmiyorum da. Neyse bir başlayalım.
Bakalım nasılmış helikopterli yer arkadaşlar.
Değil mi?
Evet arkadaşlar, nasılmış?
Kanlı şehir turu.
Abi
Ne oldu Harun abi?
Arkadaşlar abimin kanalına abone olmayı unutmayın. Ee, like atın.
Like butonunu kırın arkadaşlar.
Like butonuna basın ve like atmayı unutmayın.
At. Aa, helikopterdeyiz.
Like atın.
Neredesiniz lan? Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Burada mı? Evet. Evet de. Nasıl? Lan oğlum ateş etmeyin. Lan sen var ya. Başka neredeler? Başka nerede? Ne Harun? Başka nerede? Ay oy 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 oy. Aa.
Arkadaşlar helikopterle benim çok güzel ve adamlar bize ateş ediyor.
Uf. Buradaymışsın. Ve kafadan kafadan. Lan oğlum görüldüm görüldüm. Yavaş. Ne oldu gördün mü?
Arkadaşlar işte bu abim bu leveli geçemedi ve
Aa, aa, aa. Çok zor da.
zor. Abi sen bu leveli oynama.
Neyse. Ben eski silahımı geçeyim. Bu ne? Bekleyin arkadaşlar. Evet geri döndük ama geldik. Cephaneliğe gireceğiz. Tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir silahla oynuyoruz. Ama ilk önce ama ilk önce bir yükselteceğiz. Ben dürbünü yükselteceğim ya. Dürbünü çok seviyorum de. Neyse. Ne oldu? Bekleyin arkadaşlar geleceğim. Evet arkadaşlar geldim. Gördüğün gibi, gördüğünüz gibi az önce bir sıkıntı olmuştu. Ben de anlamadım. Neyse. Şunu da güçlendirelim. Namlu ağzı. Kabza kabza. Dürbün. Bak şimdi, bakın şimdi arkadaşlar. Hepsini sırayla yapacağım. İlk önce namlu ağzı. Sonra mühimmat. Sonra gövde. Sonra da bu. Sonra dürbün. Sonra da şarjör. Şimdi para ne kadar kaldı? Kalan parayı da dürbüne harcayacağım. Tamam. Oo, maksimumda. Tamam, sıra şarjör maksimum olacak. Oo, bu da maksimumda. Oo. Harun, dürbün ve şey maksimumda. Anladın mı beni? Hii. Aha bu da maksimum oldu. Maksimum. Maksimumda.
Tamam, hepsini maksimum yapalım. Hiç elmasım kalmadı, o yüzden paraya para harcadım. Kapat lan şunu. What is your name? Neyse, bunu da maksimum yapalım. Aha, bu da maksimumda. Hadi inşallah bu da maksimumda olur. Oo! Hepsi maksimumda. Oh my Oh my God. Harun gel gel gel. Hepsi maksimumda. Tüm hepsi maksimum. Maksimum boy. Gel yanıma. Sen. Aha, çantalı. Uy, mermiye bak Harun. Ne? Çantalı kişi. Evet arkadaşlar, geri geldim. Geri geldim. Geri geldim. Geri geri geldim. Bir bakalım. Arkadaşlar birkaç kere daha oynayıp videoyu kapatacağım. Ee, neyse. Ee, ne oldu? Bir şey olmamış arkadaşlar. Heh. Heh, tamam. Hmm, Niye başlayamıyorum ben de bilmiyorum. O yüzden çıkıyorum diyecektim de. Başlıyoruz galiba. Evet arkadaşlar geldim de ne oldu şimdi? Neye vuracağım ben? Arkadaşlar neye vuracağımı hiç bilmiyorum. Ha, burada. Anladım. Hmm, bunu vuracağım. Ben bunu vuracağım, onu vuruyor ya. Neyse kendisi vursun. Oh my god. <gasps> Oh. Ya. Üf, neyse. Evet arkadaşlar, tüm ödülleri kaybettim. Maalesef. Dararam, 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 dararam. Hayır başlama, bekle. Neyse. Orada günlük görev vardı. Günlük görevi yapacaktım. Değil mi Harun? Tabii açıksa. Açıksa. Aha burada. Gördüm bile.
Nereye kaçıyorsun? Para para pam pam. Para pam pam. Evet arkadaşlar, geri geldim. Az önce reklam çıktı. Sizi oyalamak istemedim. Ha. İndirilsin bir içerik. Heh, tamam, göreve başla. beş yüz tane kafadan vurun.
Arkadaşlar abim bayağı beş yüz tane kafadan vurdu değil mi arkadaşlar?
Wow. Tehlike. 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 Ah! Of! Sonuncu dayandım işte.
Evet arkadaşlar, abim yandı, ben de ee, kızgın olup annemin yatağında zıpladım.
Bak bir tanesini vuruyorum. Hepsi görüyor. Ha şöyle. Uf, kazandık. Oo, bayağı para verdi. İyi, alabilir miyiz? Alamıyoruz. Vazgeç vazgeç. Eminim eminim. Eminim ben eminim. Diriram dam diriram dam diriram dim dim dararam. Günlük görev de bitti. Aa, çoklu öldürme vardı. Çoklu öldürme. Gel gel lan bak, çoklu öldürme.
Ama bu mezar bırakmıyor beni.
Nereden geliyorsunuz? Buradan mı? Hem de silahlı lan. Oğlum durun bir lan. Dır, dır, dır. Durun bir lan. Silahlılar. Lan oğlum merminin bitecek sırası mıydı? Kaçıyorlar lan. Şimdi onlar buraya gelsin, bak ben onları ne yapıyorum. Gelsenize lan. Gelsene lan. Sen de gelsene lan. Gördünüz mü arkadaşlar? Geliyorum. Evet arkadaşlar, az önce bir aksilik yaşandı. Kusura bakmayın. Ben o yeri sileceğim. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.